Aferin sana, gel bakayım şöyle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Rafık, hoş geldin.
Hayır, Mithat yok mu?
Ya Zeynel'le çarşıya kadar gidecek dediydi ya.
Ya Mahmut yok malum. Bu yoklukta o nereye kayboluyor ki böyle?
Cumali mi sen göz kulak oldu öyle dedi, gitti işte.
Ey sağ olasın. Çırak, hadi bakalım hadi. İşler bize düştü. Oğlum ver bakayım ona onu.
Ya Sedali, Melek nasıl, iyi miymiş?
İyi, iyi çok şükür. Bileyim mi Cumali, son zamanlarda hiç kafam bu kadar rahat olmamıştı. Senin de yüreğin ferahlamıştır ha.
Ferahladım ya. Neyse, ben de öne geçeyim. Hadi kolay gelsin.
Oğlum, sağ ol.
Selamünaleyküm baba. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Aleykümselam oğlum, sağ ol.
Baba bizim belediyeyle konuşup hemen yemek dağıtmamız lazım. Bir de ben koç kestireceğim kısmetse. Cumali de konuşalım. Tepsi tepsi baklavalar hazırlasın. O da dağıtsın. Ya ben çocuklar doğunca adağım vardı unutmuşum.
Oğlum telaş etme, hepsini yaparız.
Babam adak beklemez hele.
Hey, ne diyorsan yap o zaman.
Sen geçmişsin var ocağın başına hani Mithat nerede hele?
Ha, Mithat'ın işi çıkmış oğlum.
Mithat Efendi seni ocağın başında koydu gitti mi hele?
Ey maşallah bizim Efe'ye. Ey maşallah bizim Efe'ye.
<laughs> Zeynep yalnız bu tarzı ben hatırlıyorum bir yerden ama.
Ya nereden hatırlayayım? Ben yeni yaptım bu kombini kendime.
Vallahi o kombin daha önce yapıldı Zeynep.
Ya bari diyeceğine sen kendine bak. Bir değişik oldun sen ya.
Ya yani ceket tamam da pantolon olmadı mı ya?
Vallahi Rafık ben kendimi bayağı beğendim. Bence Üzle de beni beğenecek. Hatta var ya, daha yeniden aşık bile olucu. O derece yani.
Vallahi Seyran benden soğumasın da.
Güzel güzel.
Abi?
Neredesin sen Mithat? Düveni bırakıp gitmişsin.
Ha, çarşıda küçük bir işim var abi, geliyorum hemen.
Sen çarşıda gez dolaş, babam da ocağın başına geçsin değil mi? Aferin sana Mithat, aferin sana.
Şimdi de Cumali emmiyi kafaya taksın, öyle değil.
Akşam çok üstüme geldi. Zaten doluyum derdim. Ben de ne var ne yok kustum. Ayıp ettim.
Ya git gönlünü al. Af dile, elini öp. O bir de şimdi senin halini dert etmesin, yazık.
Doğru diyorsun. Zaten dükkanın tepsileri vardı. Bakımları yapıldı, hem gittiğimde konuşmuş olurum.
Kolay gelsin.
Oo, hoş geldiniz gençler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Amca hayırdır nereye?
Dükkana geçeceğim, işlerim var biraz. Hadi kolay gelsin.
Hadi selam söyle, ellerinden öp. Hele geçin oturun. Açsanız kebap söyleyeyim.
Abi yok sağ olasın yedik biz.
Ya Mirza abi, Gülşat bizi aradı da çağırdı buraya.
Gülşat.
Kusura bakmayın sizi de yordum ben buralara kadar ama.
Gülşat.
Hayırdır valiz falan bir yere mi gidiyorsun?
Köyüme gideyim artık ben Ömer. Yoruldum buralarda.
E sen ne yapacaksın orada tek başına?
Ne yapayım Defne? Vatanım toprağım sonuçta. Elbet bir düzen kurarım.
Haklısın.
Düğünümüze gelirsin ama değil mi?
O nasıl soru? Tabii ki gelecek.
Tabii gelirim. Gelmem mi hiç? Ama şimdilik benim vaktim daralıyor. Bir an önce gitmem gerek.
İyi hadi gel bizi bırakalım abi.
Ay yok yok Ömer. Hiç zahmet etmeyin. Ben taksi çağırdım zaten. Giderim kendim. Defne, hakkını helal et olur mu?
Helal olsun. Kendine çok iyi bak orada, tamam mı? Sık sık da ara konuşalım olur mu?
Tabii. Siz de arayın bak unutmayın hiç. Annene de çok geçmiş olsun dediğimi söyle. Bir an önce iyileşsin de kavuşun siz de.
Çok sağ ol.
Ömer, ailen, sen o kadar iyi ağırladınız ki beni. İyi baktınız. Sen de hakkını helal et.
Bak asıl sen hakkını helal et. Gel buraya. Abi kolay gelsin.
Gelsene benden bir müddet.
Ya sen utanmıyor musun abi döveni bırakıp gitmeye? Ha? Babam geçmiş ocağın başına. Sen kendin gezmelerdesin.
Bir senin ailen yok abi. Benim de halletmem gereken acil işler vardı.
Bu mu acil iş?
Evet abi bu. Bugün Seyran'ın doğum günü, benim de hediye almam gerekiyordu. Bu kadar da olsun.
Ya babam ocağın başına geçmiş, sen kendin kutlamalardasın ya. Öyle mi?
Abi bak, ayıp oluyor.
Sen ayıp edeyim Mithat. Benim ayıp ettiğim yok. İkimiz senden bir olup bir seydel olamadık. Bir de ben sana güvenip abi düven açacağım.
Abi bak, uzattın, gerçekten uzattın.
Mithat buradan bir yere ayrılma. Sorumluluğunu bil.